Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle şarj aletini biraz süsleyelim. Yani bunu örelim. İlk önce bir zincirimizi çekiyoruz. Hatta iki zincirimizi çektik başlangıçta. Sonra kablomuzu alıyoruz. En dip bölümünden boş bir şekilde. Boş derken o kadar da boş olmayacak ama yine de boş. Tekrar ikinci şekilde alıyoruz. Arkadaşlar hiçbir şekilde şey yapmıyoruz. Normal düz zincir ve örgü şeklinde yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde. Bu ilerledikçe bunu da buraya ittiğimizde zaten hiçbir boşluk kalmayacak. Biz süslü bayanlara yine süslü bir icat. İlk başlangıcı biraz zor ama sonrası çok kolay. Hiçbir şey yapmadan alıyoruz ve çıkıyoruz. İlerledikçe de bu şekil yapıyoruz. Bütün kablomuzu bu şekil devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, başlangıçtan itibaren ben kablomu ördüm ve zaten şu anda sonuna yaklaştım. Hiçbir boşluk, hiç ara falan, hiçbir şey yok. O kadar zevkli ki ve çok kolay, yarım saatte yapabileceğiniz bir örnek. Yani hiçbir şey yapmadan sadece dolayıp çıkıyoruz. Bu şekil. Her gördüğümüzü örmek, yeni bir model çıkarmak bizler için artık bir hobi olmuş gibi. Yani bir zevk alıcı nokta. Bu da yeni bir nokta oldu bizler için. Bilmiyorum bunu yapan var mı diye. Aslında bu değişik bir modellerde de olabilir. Ama ben sade olmasını istedim. Çünkü sadelik her zaman güzeldir. Lütfen arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Ne kadar çok beğeni benim keşfete o, e, o kadar çok düşmemi sağlar. Lütfen arkadaşlar, beğenmek <laughs> bedava. Herkes bu cümleyi kullanıyor. Ben de kullanayım. Yani siz eğer beğenirseniz ben bu sayfayı bu şekilde tutmaya devam edeceğim. Videolarımı izlerseniz, ama yok beğenmezseniz yani bilemiyorum artık. İnşallah beğenirsiniz. Biz bayanlar birbirimize lütfen destekçi olalım. Şu anda bir kablomuz bitti sayılır. Çok az kaldı. Ve bu şekilde arkadaşlar kablomuzun kırılmasını da engelleyebiliriz aslında. Hem süslüyüz hem kablomuzu koruruz diyelim artık. Bu bölümü giriş bölümü olduğu için biraz boş bırakarak yapıyoruz.
İki zincir çektik arkadaşlar. Daha sonra dönüş yapıyoruz. Aa, ipim dolandı. Şimdi tek çıkışta çıkıyoruz. Yine tek çıkışta çıkıyoruz. İpimizi kopardık. Burada ipim ikiye parçalandığı için bu şekil yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu aralarından biraz gizleyerek alıyorum ki sökülme falan yapmasın. Zaten sökülmez. Bundan eminim. Yani bu şekil arkadaşlar. Nasıl oldu ama? Gayet de muhteşem. Değil mi? Mükemmel bir şarj kablomuz. Lütfen videolarımızı beğenin ve kanalıma abone olun. Herkese hayırlı günler.